Merhabalar Aylin Hanım.
Merhabalar Nuray Hanım. Öncelikle hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk canım. Sen de harikasın. Vallahi hem hamilelik hem iş hayatı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne güzel.
Teşekkürler.
Ne kadar zamandır peyzaj sektöründesin?
Ben burada 11 yıldır çalışıyorum. Uzun zaman oldu. Öncesinde Akdeniz Üniversitesi Kumluca Meslek Yüksekokulu'nda 2 yıl seracılık, ziraat teknikerliğini bitirdim.
Hı hı.
Ondan sonra 1,5-2 yıl sonra buraya başladım. Erhan Bey'le 11 yıldır çalışıyoruz.
Ne kadar güzel.
Evet.
Seviyorsun da sanırım.
Evet, seviyorum. Hı hı, seviyorum.
Çiçekler ruha terapi gibi, değil mi?
Tabii, kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Gerçekten öyle.
İşimiz çok güzel gerçekten.
Şimdi sizde çok çeşit var.
Evet, çeşidimiz çok.
Bitki, çiçek anlamında gerçekten.
Hı hı.
Ama hani her çiçeğin ve bitkinin bir mevsimi var Aylin, değil mi?
Hı hı. Evet.
Bu mevsimde hangileri çiçek açıyor en çok?
Şu anda mesela çiçekli olan bitkimiz zambak.
Bir bakalım zambaklara.
Çeşitlerimiz var. Tabii. Şu anda kırmızı açanlar, işte beyaz açanları görüyoruz zaten. Bir de kırmızının bir değişik çeşidi var aralarda.
Hı hı.
3 rengimiz var.
O da herhalde renkli, kırmızı beyaz gibi olanlar, değil mi?
Evet, kırmızılı beyazlı.
Hı hı.
3 renk. Zambak bildiğimiz geçmişten, eskiden bilinen yani zambak çeşidimiz.
Hı hı.
Kuytu yeri sever. Böyle güneş altında sürekli olmaktan hoşlanmaz. Bu şekilde şu anda çiçekli bitkimiz odur.
Bakımı kolay yani. Evlerde hep saksılarda büyüyor genelde.
Kolay, evet. Hatta çok şey bir bitkidir. Yani soğanlı bitki olduğu için bunlar kesilir.
Hı hı.
Yani soğanlı kısa kısa kalır onlar kış döneminde.
Hı hı.
Sonra yine patlar yani hiç sıkıntısı yok.
Evet, ertesi yıla da kalıyor yani, değil mi?
Tabii tabii. Senede bir kere evet çiçek açma şeyiyle kalıyor. Sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz gezelim serayı.
Erhan Bey, çok güzel resimler.
Evet. Bunu bizim İranlı bir arkadaşımız bize yaptı bunu. Çok sağ olsun emek sarf etti. Bu bir kompozisyon gibi düşünün. Burada bir anıt zeytin ağacı. Burada zeytin ve zeytinyağı.
Hı hı.
Burada zeytinin tanesi, burada çiçeği. Burada bir zeytin tekrar bir saksıda. Burada tanesi, burada da Kur'an'daki Zeytin Suresi. Onu yaptı. Bir kompozisyon. Bu yağlı boya, el yapımı. Onu sağ olsun düşünerek bize haber vermeden sürpriz şeklinde yaptı. Bu zeytin, minyatür zeytinimiz, evet efendim.
Bu da sizin minyatür zeytin. <laughs>
Minyatür zeytinimiz. Burada da çok güzel bir ahşap, pardon, seramik bir zeytin şeyimiz var. Bunu da bir sanatçı seramik şöyle alırsanız Nuray Hanım.
Çok güzel, harika.
Bu da çok bayağı bir zamanını aldı. Sinem Hanım çok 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 yani bir 4 ay falan zamanını aldı Sinem Hanım'ın.
Tek tek çalışmış yaprakları.
O da bizim burada artık simgemiz hep zeytin oldu.
Çok güzel olmuş.
Onun için biz de onunla ilgili her türlü objeyi korumaya çalışıyoruz yani.
Hı hı. Erhan Bey, çok güzel bir çekimdi.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, size de zahmet ettiniz.
Hı hı.
Web TV, Manisa TV'ye çok teşekkür ederiz efendim. Çok güzel bir program oldu.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kapanışı da birlikte yapalım o zaman.
Tamam. Tamam.
<laughs> Sevgili izleyicilerim, biz bugün çok keyifli bir program yaptık. Size de yeşilliklerle, bahçeyle güzellikler sunmak istedik. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gününüz çiçek gibi geçsin. Sevgiler.